Yaftalandığın insan olmak zorunda kalmak nedir bilir misiniz? Ya da hiç başınıza geldi mi? Gelin biraz daha detaylı anlatayım bu durumu. Daha çocukken ben o çocuktum. Sorunlu bir ailenin içinde büyüyüp sorunların ne olduğunu tam adlandıramayan ama bir şeylerin yanlış olduğunu hissederek yaşamaya çalışan o çocuk. Ne olduğunu bilmiyordum ama içimde sürekli bir rahatsızlık hissi vardı. O ortamda bir şeyler tuhaftı, garipti, ağırdı ve ben buna karşı bir yol geliştirdim. Muhtemelen o rahatsızlığı kamufle etmeye ya da ona karşı durma biçimim, asabi olmak, sert olmak, kendimi öne koymaya çalışmak oldu. Ama şimdi dönüp bakınca şunu da sormadan edemiyorum kendime. Acaba gerçekten ben asabi, sert ve sinirli bir çocuk muydum? Yoksa sadece o gariplikler karşısında duyduğum rahatsızlığa karşı tepkilerim miydi bu davranışlarım? Çok erken yaşlardan itibaren hep şu sıfatları duydum kendimle ilgili. İnatçısın, bencilsin, kötüsün. O kadar çok duydum ki bir süre sonra kabul ettim. Beni tanımayan insanlar değil, beni en yakından tanıması gerekenler kullanırdı çünkü bu ifadeleri beni tanımlarken. Ve siz bir çocuğa sürekli bir şey söylerseniz eğer, bir noktadan sonra o çocuk da kendisini ben buyum diye tanımlamaya başlar. Ben de kendini tanıt dediklerinde kendimi hep böyle tanıttım.